Baba adamsın.
İki, biraz daha yaklaştırıp yükseltebilir
Küp sen ne yapıyorsun?
Şunu mu?
miyiz?
Darıldı sana.
<laughs> Aynen fakeledim küp.
Yükseklik bu.
Baba. Tamam mı kurudu heyecanla?
Çok sert değil değil mi?
Teşekkürler.
Biraz kısabiliriz belki.
Monitör.
Ahmet götürün oğlum bardağı. Ahmet su.
E, tamam götüreyim.
Nerede?
Sen içtin mi suyunu? Şimdi içtim. Heh. Şimdi geldik. Kamera odaklanır inşallah bu yıl belki. Evet, sabit durayım da odaklansın. Kamera. Can you odaklanmak today? Hadi artık. Heh, odaklandı sonunda. Şimdi gidiyorum. Hadi.
Şu anda civcivsini besliyor.
Aha.
Ortaya alsam o sarı var ya, o sarı
Şu anda
Onu yaparız ona göre.
o background gibi oldu şu an tamamen.
ismi Müge, Müge Anlı olur sarışın olduğu için.
Güzel oldu.
Onu ona göre yaparız
Şu anda ya
Birol abi biraz kendi soluna gelsene.
sen kadrajını.
Şeyle beraber. Böyle diyorsun değil mi?
Yani kısmen yine buraya bakacak.
Bence babamın yanına ben de durayım.
Ama işte çok biraz öne gelip bu tarafa doğru, yani tam çaprazına. Heh. Biraz geri.
Bu kadar çok sert ya.
geri. Şu tarafa geç abi.
Tamam ben geçebilir miyim?
Çok az daha geri abi.
Şuradan.
Ama sağlı geri. Sağ, biraz da sağ. Yok sağ sağ sağ. Sana göre.
Yani sağ.
Ha. Bence şu ya. Tamam.
Okey abi.
Şuradan da çek abi.
Bir şeyleri
Ben
Şuradan, şuradan.
de
kuş kümesine gireyim.
Şuradan.
Oraya mı gireyim ben?
yok.
Çek oğlum, çek oradan, çek, çek. Çok durmayacaksın.
Okay.
Hmm. Keşke bir tane daha ışığımız olsaymış.
Ha.
Şu ışıkları kullanın.
Ne o?
Şu ışıkları.
Yok, onlar olmuyor.
Bir deneyin bakayım olursa.
Onlar olmuyor. Denedik.
Bence tamam ya.
Dur şuraya bakmadım hiç. Kam buradaki kameraya mı bakıyor?
Bence buraya bakabilir.
Tamam. Bir, şimdi bunu karşıya alıyor. Buraya alıyor.
Aha, aynen birazcık daha böyle.
Bir buraya bakabileceğim mi abi?
Şunu açalım şunu.
Bu diyafram iki sekiz.